Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte One Piece Millennium 3'te kasma taktiği göstereceğim sizlere arkadaşlar. Şimdi buraya gelip ilk başta Desert Leader'ın görevini, ondan önce de 160 level olmanız lazım. Buraya geliyorsunuz, Desert Leader'ın görevini alıyorsunuz. Sonra buraya gelip bu yazı altta kalacak arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Geliyorsunuz. Şu arkadaşı kesiyorsunuz. Bunu kestikten sonra arkadaşlar sağdaki görev GG. Sonra bunu alıyorsunuz. Sağ yine görev geliyor. Spamlanmasını bekliyorsunuz. Yani gelince bunun ağzına tekrar vuruyorsunuz ve oldu size 100.000 XP. Arkadaşlar, <coughs> kusura bakmayın. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi seyirler, iyi kasmalar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.